Everybody, everybody, I come here for everybody. Kill everybody. I'm the champ, I'm the king, kill everybody. Ah!
Kimi dövüşçüler yıllar içinde yavaş yavaş zirveye tırmanır. Kimi ise kafese adım attığı anda fark yaratır. Üç dövüş, üç galibiyet. Toplamda sadece birkaç dakika. İsmi Khamzat Chimaev, U F C tarihinin en hızlı yükselen isimlerinden biri. Bazıları ona geleceğin şampiyonu diyor, bazıları ise gerçek bir canavar. Peki bu adam kim? Nereden geldi ve neden herkes ondan korkuyor? Bölüm bir. Köken ve yükseliş. Khamzat Chimaev bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte Rusya'nın Çeçenistan bölgesinde doğdu. Çocukluğu savaşın ve yoksulluğun gölgesinde geçti. Henüz genç yaşta burnuna aldığı bir darbe ona tanıdığımız o ikonik yamuk burnunu bıraktı. Daha sonra ailesiyle birlikte İsveç'e göç etti. Burada dövüş sporlarına yöneldi. Özellikle güreşte olağanüstü bir potansiyel gösterdi.
Tough time when I was young. I remember that stuff. Uh, it was after the war. I'm some, sometimes a crazy guy.
On bir
<laughs>
Khamzat Chimaev.
The only people who can stop me.
Yerel turnuvalarda fırtına gibi esti ve sonunda kafes dövüşüne geçiş yaptı. Kısa sürede herkes onun adını konuşuyordu. Hızlıydı, güçlüydü ama en önemlisi acımasızdı.
Salonuna gidiyordu.
And traditional sport in my village is wrestling. If you don't do wrestling when you're a kid, you can, they, they say, like, we joke with the guys who don't come to the training, you girl, like, you know.
U F C'deki patlama. Khamzat Chimaev iki bin yirmi yılında U F C sahnesine çıktı. İlk rakibi John Phillips'ti. Sanki kafeste bir dövüş değil, tek taraflı bir işkence vardı. Sadece on gün sonra tekrar dövüştü ve bir kez daha galip geldi. U F C tarihinin en kısa sürede iki galibiyet alan dövüşçüsü oldu. Üçüncü maçında Gerald Meerschaert'ı sadece on yedi saniyede nakavt etti. Dana White'ın gözleri parlıyordu. Medya, sosyal medya, herkes tek bir kişiyi konuşuyordu. Borz, yani Kurt lakaplı Khamzat Chimaev.
Then talk about that, that so you believed that the money could be there for you when you saw Conor McGregor fight.
The most hated featherweight fight.
What, what happened with that? Tell me.
I see the guys like knock him out.
Smiling.
I was thinking, And if he makes that money, why not me?
Bölüm üç. Hastalık ve geri çekilme. Ama bu yükseliş beklenmedik bir darbe aldı. Chimaev Covid on dokuza yakalandı. Hastalığı ağır geçirdi. Nefes almakta bile zorlanıyordu. Bir gün Instagram hesabından bu benim sonum yazdı. Emekli oluyorum dedi. Hayranları şaşkındı. U F C bu kadar kısa sürede yıldızlaşan bir ismi kaybediyordu. Ama o gerçek bir savaşçıydı. Geri döndü. Daha güçlü, daha öfkeli ve daha aç bir şekilde. Bölüm dört. Gilbert Burns maçı. iki bin yirmi ikide kariyerinin en büyük testlerinden biriyle karşılaştı. Gilbert Burns. Oktagon bu sefer kolay bir av sahası değildi. Burns ilk rounddan itibaren sert yumruklarla karşılık verdi. Seyirciler ayaktaydı. Chimaev ilk kez bu kadar zorlandığı bir maça çıktı. Ama pes etmedi. Üç round boyunca savaştı ve sonunda galip geldi. Bu maç onun bir hype değil, gerçek bir şampiyon adayı olduğunu kanıtladı. Bugün ve gelecek. Bugün Chimaev, U F C'de iki farklı siklette dövüşebilecek kadar güçlü. Orta siklet ve yarı orta sikletin zirvesindeki isimlerle anılıyor. Kamaru Usman, Colby Covington, Israel Adesanya. Bazıları onunla dövüşmekten kaçındı, bazıları ise ona meydan okumanın sonuçlarını yaşadı. Fakat Chimaev için bu sadece başlangıç. Gözünü kemere dikti ve hiçbir şey onu durduracak gibi görünmüyor. Khamzat Chimaev'in hikayesi henüz tamamlanmadı. Belki de yıllar sonra onun bir efsane olduğunu söyleyeceğiz. Belki de bu sadece geçici bir parlama. Ama şu kesin, U F C'nin en korkulan ismi artık belli. Ve adı Khamzat "Borz" Chimaev. Daha fazla bu tarz videolar için kanalı takip edebilir. Destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Everybody, everybody, I come here for everybody. Kill everybody. I'm the champ, I'm the king, kill everybody. Ah!
Everybody, everybody, I come here for everybody. Kill everybody. I'm the champ, I'm the king, kill everybody. Ah! Everybody, everybody, I come here for everybody. Kill everybody. I'm the champ, I'm the king, kill everybody. Ah!